Merhaba sevgili arkadaşlar, Serra'nın yirmi üç Nisan etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Serra'yı çağırmak üzereyim. Serra şimdi şu kapıdan çıkacak. Evet, alkışlarla Serra'yı yanımıza çağırıyoruz. Serra hoş geldin. Evet Serra. Evet arkadaşlara bir merhaba demek yok mu Serra'cığım?
Merhaba arkadaşlar.
Evet Serra, bugün ne yapıyoruz? Bugün seninle beraber bir oyun yapacağız. Evet Serra, sen şimdi nesin biliyor musun?
Kırmızı başlıklı kız.
Kırmızı başlıklı kız mı olmak istiyorsun? Evet arkadaşlar, Serra kırmızı başlıklı bir kız oluyormuş. Kırmızı başlıklı kız peki Serra ee, küçük bir evde yaşıyor ve kırmızı bir kurdelesi var diyelim. Hadi kırmızı başlıklı onun için olmuş adı. Ee, kırmızı başlıklı kızın annesi farz et, e, annesi çağırıyor, diyor ki kırmızı başlıklı kız, kırmızı başlıklı kız, gel şu sepetteki yemekleri al da e, babaannene götür diyor. Sen ne yaparsın Serracığım bu konu hakkında? Evet.
Hmm.
Tamam anneciğim diyecek demen lazım. Tamam anneciğim.
Evet.
Tamam anneciğim, hemen götürüyorum.
Tamam anneciğim.
yirmi üç Nisan için babaanneme bu sepetteki yiyecekleri götürmem gerekiyor. Evet. Hadi kızım demen lazım.
Tamam.
yirmi üç Nisan için bu yemekleri babaanneme götürmem gerekiyor. Yemekler onlar mı? Evet. <laughs> Serra yemek niyetine. Ya <laughs> nereye gidiyorsun? Nereye? <laughs> Öyle yürüme gidilir mi? Onun önce bir e, gitme şeysi var bunun. Böyle giderken böyle hani e, böyle la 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 hani gibisinden. Onu yapman lazım.
La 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 la.
Evet.
Acaba kestirme yolunu mu kullansam?
Aa bir dakika dur, oraya daha gelmedik, oraya daha gelmedik. Şimdi örnek veriyorum, sen bir yol, orman yolunda giderken orman yolunda giderken orman yolunda giderken yol ikiye ayrılıyor.
La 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 la.
Dur dur durmalısın önce. Evet duruyorsun. Durdun. Orman yolunda gittin. Yol ikiye ayrıldı. Sağdaki yoldan mı gidersin, soldaki yoldan mı gidersin?
Yani tavşan yolu daha e, güzel ama kestirme yolu.
Tehlikeli. Ama tehlikeli yoldan gitmeyeceksin değil mi?
Anlamadım ne? Duyamıyorum.
Kırmızı başlıklı kız oradan gidiyordu.
Ama sen kırmızı başlıklı kız sen değil misin ama ya? Oradan gidiyor. <laughs> O zaman sen de oradan gitmek mecburiyetindesin değil mi? Evet. Kırmızı başlıklı kız Serra da o yoldan gitmek için yola koyuluyor. Evet, yürü ama tedirgin gidiyorsun. Tedirgin, sağa sola bakman lazım. Korkuyorsun çünkü. Sağa sola bak. Bak bak bak. Sağa sola bak. Bak kızım, bak derken öyle o kadar da korkulu değil ya. O kadar korkulu bakmana gerek yok. Şimdi örnek veriyorum. Sağa sola bakıyorsun, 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 bakıyorsun. Başın dönüyor tabii ki. Yere düşüyorsun ufaktan bir. Bir yere düş, düş yere. Hop. Bir bakıyorsun ki karşına bir kurt çıkmış. Anam. Ben bir kurt olayım mesela, örnek veriyorum. Hey. Merhaba kırmızı başlıklı kız. Nereye gidiyorsun bakalım sen bu şekilde? Hmm. Ama kurt diyor ki içinden, ben bunu yiyeyim diyor. Ama arkasından da arkasından da onun e, oduncu. Oduncu onu baltayla kovaladığı için seni yiyemiyor. Önce diyor ki acaba ben bu nereye gidiyor? Önce onu öğrenmem lazım diyor. Nereye gidiyorsun?
Bir de, bir de kırmızı başlıklı kız e, korkmaktan bunun şeyi düşürüyor.
Evet, düşür bakayım onu. Düşür.
Öyle mi?
Düşür. Düşür. Kork kork ve düşür. <laughs> Düşür. Ah! Merhaba kırmızı başlıklı kız. Sen nereye gidiyorsun bakalım?
Baba anneanneme yemek vermiş.
Anneannene yemek vermeye gidiyorsun. Peki anneannen nerede yaşıyor?
Hmm,
Evet kırmızı başlıklı kız. Anneannen Tuzla'da mı yaşıyor?
Tuzla'da.
<laughs> Hani şu şeydeki belediyenin yanında, ışıklarda. <laughs> Orada mı? Kızım manyak. <laughs> Hiç hiç Tuzla'da orada yaşar mı?
Hmm.
Orman içerisinde evde yaşıyor diyeceksin. Küçük küçük patika yolda. Küçük patika yolda yaşıyor diyeceksin.
Patika yolda.
Evet. Nerede yaşıyor bakalım?
Küçük patika yolda.
Evet. Küçük patika yoldaki. Nereden gittiğini tarif eder misin? Ben senden önce gideyim de babaannene, anneannene haber vereyim.
Hmm.
Tamam mı?
Ee, şurada şöyle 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 şöyle.
Tamam. Hemen öğrendiğimize göre yolu şöyle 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 şöyle. Tamam hemen bulurum bir şekilde. Navigasyon yazar en kötü. Babaannenin evini bulurum.
Hayır yani.
Evet. Evet şimdi ben gidiyorum, tamam mı? Hemen babam ben. Görüşürüz. Evet derken kırmızı başlı kız sepetini alıyor. Alıyor sepetini. Al sepetini kırmızı başlı kız.
La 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 la.
Evet, babaannesinin evine doğru gidiyor ama kurt ondan önce gitmiş. Kurt ondan önce gitmiş ve babaannesini yemiş.
La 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 la.
La. La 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 la.
Evet, kırmızı başlıklı kız eve geliyor. Ka- ka- kapıyı çal kırmızı başlıklı kız. Bir daha çal. Güzel çalamıyorsun. Tam duyulmuyor. Kim o? Tabii kurt. Ne yapmış? Babaannesinin kıyafetlerini giymiş, yatağa yatmış, kırmızı başlıklı kızı bekliyor. Perdeleri de kapatmış, içerisi kapkaranlık.
Çünkü kendisini gördüğünü.
Ya sen nereden biliyorsun? Ben biliyorum bunu. Sen kırmızı başlıklı kızsın. Tamam mı? Evet, kırmızı başlıklı kız ne yapıyor sonra? Kapıyı çalıyor ve içeriden kurt sesleniyor. Kim o?
Benim anneanne.
Kimsin sen?
Kırmızı başlıklı kız.
İçeri gir, kapı açık diyor kurt. Sen de içeri gir bakayım. Gir içeri. Gir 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 gir. Evet, girdin. Girdin şurada ama içeri çok dışarı çıktın. Orası içerisi değil, dışarısı. Fazla dışarı çıkma. Heh. Biraz daha gel. Gel biraz daha. İçerisi şurası. Şurası. Biraz daha. Evet. Evet. Şu an içeri girmiş durumda. Ve babaannesinin yatağına doğru geldi. Sen yaklaş, yaklaş ya. Yaklaş, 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 yaklaş.
De,
Heh. Bana doğru bakarak de ki, babaanneciğim nasılsın de.
babaanneciğim nasılsın?
İyiyim yavrucuğum. Evet, şu an diyorsun ki bab babaanne, hayır babaanne senin gözlerine niye gözlük var diyorsun.
Gözlerin... Babaanne senin gözlerinde niye gözlük var?
Seni daha iyi görebilmek için yavrum. Peki gözlüğü çıkartır mısın babaanne de?
Babaanne gözlüğü çıkartır mısın?
Da çıkartıyorum ve babaannenin gözleri çok büyük. O şaşırıyorsun. Hemen şaşırma hareketi yap. Babaanne senin gözlerin niye bu kadar büyük de?
Babaanne senin gözlerin niye bu kadar büyük?
Evet, ben de diyorum ki seni daha iyi görebilmek için yavrum. Ondan sonra
Peki senin kulakların niye bu kadar çok büyük?
seni daha iyi duyabilmek için yavrum diyorum ve sen diyorsun ki peki babaanne senin diyorsun. Ellerin niye bu kadar daha büyük? Ellerin ellerin niye bu kadar büyük?
Babaanne senin ellerin niye bu kadar büyük?
Seni daha iyi sevebilmek için yavrum. En son diyorsun ki dişleri görüyorsun.
Hayır, dur.
Dur, dişleri görüyorsun. Dur bir saniye. Burada ben söylüyorum. Burada ben söylüyorum, sen yapıyorsun, tamam mı? Anlaştık mı? Yazar benim burada. Şimdi ondan sonra sen ne yapıyorsun? Geliyorsun, bakıyorsun ağzına. Aa! Baba yaklaş bakayım, yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Babaanne senin ağzın niye bu kadar büyük?
Babaanne senin ağzın niye bu kadar büyük?
Ben de şey, kurt da diyor ki kurt. Aa, seni daha iyi bilmek için yavrum diyorum. Ve sen kaçmaya başlıyorsun. Kaç, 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 kaç. Buradan kaç, buradan kaç. Bu tarafa kaç, kaç, kaç. O tarafa değil, o tarafa değil, bu tarafa, bu tarafa. Ekrandan çıkma, ekrandan çıkma. <laughs> Ekrandan dışarı çıkma.
Evet, kurt yakalamaya çalışıyor. Kurt yakalamaya çalışıyor. Ve oradan pencereden, pencereden, pencereden oduncu bakıyor. Ben de oduncu olayım mesela. Oduncu geliyor. Oduncu geliyor. Ve içeride kaçmaya devam ediyor. Kırmızı başlıklı kız, kırmızı başlıklı kız kaçarken, kaçarken oduncu camdan bakıyor. Diyor ki aa, orada bir şey mi oluyor diyor. Bir bakıyor ki kurt kırmızı başlıklı kızın peşinde. Hemen içeri dalıyor. Hop diyor. Ne oluyor orada bakayım. Hemen sen kırmızı başlıklı kız olarak gel bakayım buraya. Buraya gel. Oduncunun arkasına saklanıyorsun. Oduncu bu olsun. Heh, oduncu bu. Heh. Diyorsun ki o beni yemeye çalışıyor diyorsun.
O beni yemeye çalışıyor.
Hemen ben de gidiyorum. Ha, demek sen yemeye çalışıyorsun diyorum. Ve baltamla tık. Vuruyorum kafasına. Hemen babaannesini karnından çıkartıyorum. Aa diyor bakın babaannesi buradaymış. Değil mi? Evet.
Seni şakacı kurt.
Evet, senin şakacı kurt. Kurdu dövmüş oluyor değil mi? Ondan sonra bu hikaye de burada bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, Serra'nın tiyatrosu burada bitmiştir. yirmi üç Nisan için bir şey söylemek istiyor musun Serracığım?
Evet. Kendiniz bayraklar yapabilirsiniz evde.
Göster bayraklarını. Dün bayrak yaptık arkadaşlar.
Videosunu da çektik, hem izleyebilirsiniz.
Evet. Göster bayrakları. Evet, Türk bayraklarını yarın, pardon yarın değil öbürsü gün. Öbürsü gün Türk bayraklarını asacağız. Maskeler de yapacağız. Gülen maskeler.
Siz böyle yapmak istemiyorsanız o zaman da siz böyle yapmak istemiyorsanız çubuğunuz varsa şey yapıp yapabilirsiniz.
Çubuk yapıp sallayabilirsiniz değil mi?
Hı hı.
Evet.
Ama biz böyle camlara asılandan yap.
Evet. Şimdi arkadaşlara iyi akşamlar diyelim arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi günler. Merhaba.
Arkadaşlar, iyi akşamlar, gösterimiz bitti.
Hadi bay bay.
Bay bay, küçük bir gösterimiz vardı.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.